Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz sizlere yaylayı gezdireceğiz. Nehir'le beraber size yaylayı gezdireceğiz. Hadi hemen başlayalım. İlk önce size çilekleri tanıtalım, değil mi Nehir?
Evet, bakın burada çilekler var arkadaşlar ama bazıları çürük olabilir.
Evet arkadaşlar, bazılarını kuşlar yemiş.
<laughs>
Bakın şurada çilekler var.
Bakın çilekler var.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada kırmızı bir şey var.
Bakın aralarında çilekler var. Onlar çilek arkadaşlar.
Görüyor musunuz? Yani burada bir sürü çilek var. Aslında birkaçı olmuş ama birkaçı da olmamış. Bakın şu uzakta bir küçük kırmızı bir şey daha var. O da çilek arkadaşlar. Ama onun hep çürük. O yüzden almadık. Yani bakın işte böyle çilek bölgemiz. Şimdi de size şu en uzun ağacı tanıtalım arkadaşlar. Bu kavak ağacı.
Bu dünyanın en uzun ağacı.
Arkadaşlar dünyanın en uzun ağacı değil ama bu kavak ağacı. Sanki.
Sanki dünyanın en uzun ağacı.
Bu kavak ağacı arkadaşlar. Bakın bu da ceviz ağacı. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar bu ceviz ağacından bile zayıf ve büyük.
Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi. Bakın burada ekili şeyler var. Bakın. Burası bizim bahçemiz. Ekili bahçe gördüğünüz gibi. Bakın şurada orman var. Ben buna orman diyorum. Çünkü gerçekten orman çok benziyor. Ben size hadi bugün biz Nehir'le size şurayı, bu ormanı da gezdirelim. Ama umarım yılan bulan çıkmaz arkadaşlar.
Arkadaşlar burada bazı yılanlar çıkabiliyor.
Evet.
Arkadaşlar ve koku alıyorum.
Bakın.
Arkadaşlar tavuk sesleri de geliyor şuradan.
Arkadaşlar bakın bu hurma ağacı.
Evet arkadaşlar bu hurmayı çok seviyoruz biz.
Hurmayı biliyor musunuz? Bakın. Bakın arkadaşlar burası böyle bir yer.
Arkadaşlar bakın burası orman gibi bir şey. İnşallah karşımıza bir yılan çıkmaz.
Evet bakın. Biz en iyisi buradan çıkalım arkadaşlar.
Arkadaşlar burasının ne olduğunu biliyor musunuz?
Biz bilmiyoruz. Bakın arkadaşlar. Şurada da bir tane çiçek var. Bu çiçek işte çilek olacak.
Evet.
Galiba olacak galiba. Bakın burada çiçekler vardı ama bazıları solmuş arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın şurasını ben size göstereyim. Burası benim tanıdığım bir yer. Arkadaşlar bu ağaç erik ağacı.
Arkadaşlar güneş var, o yüzden pek görünmüyor burası. O yüzden burayı göstermeyelim. Bakın burada küçükler var. Görüyor musunuz? Güneş var biraz ama.
Erik ağacı. Arkadaşlar bakın yere bir tane bir çiçek düşmüş. Çiçek var yerlerde.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar genelde buraya tavuklar geliyor ama şu an gelmemişler. Genelde buraya tavuklar geliyor.
Tavuklar şu tarafta arkadaşlar.
Arkadaşlar biz daha videoya başlamadan önce burada çilek yemiştik.
Evet arkadaşlar.
Yaprakları olmuş.
Bakın burada böyle yaprak şeysi var. Bakın. Burada bir sürü yaprak var.
Evet, bir sürü yani.
Bakalım. Bakın.
Arkadaşlar
Gördüğünüz gibi hava çok soğuk.
Arkadaşlar burası ceviz ağacı arkadaşlar. Bunlar cevizler dökülüyor.
Bakın arkadaşlar, bu bir merdiven.
Uzun bir merdiven. Bizim çıkamayacağımız kadar uzun bir merdiven arkadaşlar.
Bakın burada yemyeşil çimler var arkadaşlar.
Arkadaşlar eki şöyle tomurcuklara basmayın he. Bakın.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.